Ne bu haliniz oğlum? Istakoza dönüşmüşsünüz. İstakoz.
Sakata geldik baba.
Ya baba şurada bir plaj vardı. Orada güneşlenirken uyuyakalmışız.
Niye çağırdınız beni buraya? Formülü mü aldınız yoksa? Güzel haberler mi vereceksiniz sevgili babacığınıza? Ha?
Hayır, sevgili babacığımıza güzel haber veremeyeceğiz.
Yok baba, olmuyor. Pes ettik biz.
Nefes etmesi.
Aynen öyle baba. Sıkıldık. Gidelim abi buradan ya. Bu ne ya?
Ya baba, patladık burada, şehir hayatını özledik ya.
Ulan ne var lan şehir hayatında? Şıpıldak diyorum, şıpıldak.
Ya baba ne şıpıldağı ya?
Ha. Siz kızı kendinize aşık edemediğinize mi üzülüyorsunuz? Olsun be oğlum. Formülü alacak başka bir yol buluruz.
Hala formül diyorsun baba ya. Sıkıldık diyorum ya.
Ya baba bak, daha formülün olup olmadığından bile emin değiliz.
Saçmalama oğlum, saçmalama. Şipşak iyi geldi bu ot bana. Görmüyor musunuz? Yüzüm hemen iyileşti. Ya çok zengin olacağız biz bu formülden. Ben gizliyorum.
Allah benden bu kadar.
Aynen. Bitti. Finito.
Finito. Bitti mi?
Evet.
Evet.
Finito.
Yıkıldım. Benim gibi tarihi bir binayı göçerttiniz. Finito şinasi.
Ne oluyor lan?
Kim lan bunlar?
Merhaba Şinasi Bey.
Pardon. Tanışıyor muyuz?
İlahi Şinasi Bey. Tanımadınız mı?
Vallahi tanıyamadım.
Baba, ne iş?
Ha. Vallahi anlamadım oğlum.
Baba, yoksa annemin duymaması gereken durumlardan mı bu?
Bin bir kuntuş adına. Bu kadını hayatımda ilk defa görüyorum oğlum. Günahımı alma.
Neyse, içeride konuşalım isterseniz, buyurun.
İçeride. Ne oluyor lan? Stop! Lan! Ne oluyor lan? Çeksene! Ben temizim! Bırak, bırak! Ben temizim lan! Allah!
Oğlum manyak mısınız lan? Lan baba!
Allah!
Lan oğlum ne oluyor lan?
Oğlum çeksene lan.
Çeksene lan elini. Ne oluyor lan?
Oğlum bak orada bak. Tamam lan, tamam, dur lan, dur.
Çek lan elini.
Tamam.
Elini çek. Çek elini.
Kim bunlar Şinasi?
Onlar benim çocuklarım. Onlara dokunursan mahvederim seni.
Neden dokunalım canım? Çok Amerikan filmi izlemişler herhalde. Neden bu kadar panik oldular anlamadım. Neyse, biz işimize bakalım Şinasi Bey.
Şinasi Bey derken?
Gönderdiğiniz merhemi test ettik, onayladık. Şu numune, Şıpıldak kod adıyla göndermişsiniz.
He. Evet.
Bu sadece avans. Formülün tamamını bize yolladığınızda bunun 5 katı para kazanacaksınız.
Güzel.
Oğlum bak, babama bir şey yaparsanız hepinizi gebertirim ha. Tamam mı?
Oğlum plakayı aldım zaten. Sizinle sonra oynayacağım ben. Burada değil.
Baba.
Baba iyi misin?
Baba sana bir şey yapmadılar değil mi?
Hayır.
Ya ne oluyor anlatsana.
Baba kim bunlar ya?
İş ortakları.
Ne iş ortağı baba, anlatsana bize ne oluyor?
Bakın.
Yuh. O ne ya?
Deha Şinasi. İlaç firmasının adamları bunlar. Merhem için verdiler bu kadar mangisi.
Ne kadar var baba orada?
Formülde verirsek bunun 5 katını vereceklermiş. 5!
Ne kadar var ki baba orada yani?
Şimdi inandınız mı merhemin gerçek olduğuna? Güzel. Bu kadar mangiz var ya, adamı delirtir, delirtir.
Ya baba bir şey söyleyeceğim. Aslında paranın gelmesi çok iyi oldu.
Olma mı oğlum? Çok iyi oldu tabii. <laughs>
Ya bak bu Rüstem Çakalı Salih Kaptan'ın teknesine el koymuş.
Bundan bize ne?
Yani ne diyorum, bu parayı ona versek?
Baba Savaş haklı. Bak hem Salih amcaya borçluyuz. Hem de adamın ekmek teknesi ya.
Yok deme! Delirdiniz mi lan siz? Bu para bizim köprüden son çıkışımız, son şansımız. Yeni bir hayat kuracağız biz bununla. Annenin hayallerini gerçekleştireceğiz. Ben bunu ne duymuş, ne görmüş olayım. Ha! Deli misiniz ne siz lan? Mangiz bu, mangiz!
Bu ne lan? İstanbul'a bilet. Seninle bir alakası var mı bu mesajın?
Gideceğim diyordun. Ben de sana kıyak yapayım dedim. İnternetten bilet yolladım.
Ya kendine de aldın mı peki o biletten?
Ya ben buradayım.
Tabii parayı da gördün ya.
Ya oğlum bunun parayla ilgisi yok. Ya şimdi seninle uğraşamayacağım. İşim gücüm var benim ya.
Şş. Onu sana bırakmayacağım.
Sen şansına küs. Eski sevgilin kızın yakın arkadaşı çıktı. Zarife bundan sonra senin yüzüne bakmaz.
Maç 90 dakika koçum. Göreceğiz.
Göreceğiz.
Dın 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 dın. Burası da temiz. Şimdi bunları kimsenin bulamayacağı bir yere saklamalısın Şinasi. Evet. <laughs> Sizi burada kimse bulamaz kıymetlimiz. Efendimiz. İçimdeki şeytan dürtüklüyor. Kıymetlilerim, efendimiz. Şinasi'nin kıymetlileri. Oh, ne güzel şeyler bunlar ya. Gelsin mangizler, yağsın papeller. Mangiz!
Sıcaklığın, kokun, şu güzelliğin. Oh.
Şinasi?
Şefika!
Şinasi! Açar mısın şu kapıyı? Şinasi açsana şu kapıyı.
Açıyorum hayatım. Bir saniye hayatım, bir saniye.
Kim var yanında, ne oluyor ya?
Kimse yok hayatım, bir saniye açıyorum.
Şinasi aç şu kapıyı.
Tamam dur dedim ya, dur.
Hay Allah'ım ya. Ne yapıyorsun sen ya? Nerede o kadın?
Karşımda duruyor hayatım, başka kadın yok.
Saçmalama. Bebeğim bebeğim. Ne oluyor ya? Kim var? Kiminle konuşuyordun?
Hayatım <laughs> ben sana bir şiir yazmıştım da onu ezberlemeye çalışıyordum hayatım.
Kim?
Çünkü bu bizim ilk dondurma yediğimiz günün yıl dönümü.
Ya Şinasi of ya. Ne bileyim ben aman. Ben de yani ne bileyim öyle bir şey zannettim işte.
Olur mu bebeğim? Senin üstüne gül koklar mıyım ben bebeğim benim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.